Evet, bu senin <laughs> korkuları. Hello, herkese merhabalar canlarımız, canım arkadaşlarımız.
Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yürü, doğa yürüyüşüne çıkıyor. Yürüyüşe çıkmış.
Doğa yürüyüşü değil, bu doğa yürüyüşü olmuyor.
Mahalle yürüyüşü.
Mahalle yürüyüşü.
Mahalle yürüyüşü.
Mahalle turu.
Ama doğanın sesini dinleyebilir miyiz lütfen? Şimdi gözümün gördüğü canlı arkadaşlar.
Ben.
Çimenler, poyraz. <laughs> Kuşa bakıyorum, bir yandan e, tavşanlar kaçışıyor, birazdan göreceğiz.
Poyraz en önemlisi.
Sincaplar bir taraftan. Kedi, bir tanecik kedimiz var. Başka kedi görmüyoruz ama herkesin köpeği var. Ve şu da bizim favori evimiz.
Hayır, bu bu senin favori evi değil.
Şu kocaman görmüş olduğunuz bütün arazi o eve ait. Gelip gidip o eve bakıp şöyle totem yapıyoruz. Bizim de olsun, bizim de olsun, bizim de olsun diye. Evet. Biz neredeyiz canlarımız, canım arkadaşlarımız?
Ay ağaç nasıl geçen nasıl
Bu ağaç çok güzeldi.
Sakura ağacı.
pembeydi ya.
Çok güzeldi. Evet, bizim komşularımız. Bunlar böyle at arabalarıyla. Hello. El sallıyorlar.
Anne, çekince şey oldu ya.
Ne oldu? Ayıp mı oldu?
Sanki onları çekiyormuşuz gibi anlar. Onları çekiyoruz zaten.
Evet.
Zaten onları çekiyoruz, evet. Arkadaşlar şimdi onlar bunlar şunlar dediğim zaman ben çok rahatsız oluyorum. Çünkü onlar da bir insan. Yani biz nasıl onlara...
Satılmış bu arada.
Evet, şu ev satılıktı arkadaşlar.
Hem de iki, iki gün iki gün sonra arkadaşlar under contract olmuş. Yani şu anda biri bunu buraya almaya çalışıyor. Başka kimse başvuru yapamaz olmuş. İki gün içinde.
Şu an pazarlık yapıyorlar. Müzik yapıyor kendi kendine rüzgardan. Kapının önündeki şu e, şey zımbırtı. Bakın.
Ben geceleri bundan çok korkarım ya.
O sesten mi? Hayalet gibi mi?
Hı.
Evet.
Harika.
Mahallemize bakıyoruz, dolaşıyoruz. Bahsettiğim olay buydu ama size gösteremedim. Kuş nerede? Heh, şurada. Bakın ya, sanki yerde yaşayan bir hayvanmışçasına böyle yerdeler. Hiç çekinmiyorlar. Güvercin misin sen oğlum? Hadi uçsana. O kadar güzeller ki bu arada. Mahallemizde şöyle bisiklete binmeyi öğrenen bir arkadaşımız.
Ben öğrenmeyeceğim. Ben öğrenmeyeceğim.
Galiba ya arkadaşı ya da ablası onu öğretmeye çalışıyor.
Ablasıdır.
Komşumuz çimenlerini yeni biçmiş. Bugün biraz geç kaldık değil mi çocuklar?
Hı hı. Saat neredeyse sekiz.
Çok acayip.
Ay, havanın güzelliği bu arada, arka taraf harika görünüyor.
Şundan, şu minicik köpekten dolayı bir ses çıkmadı.
Cidden nerede?
Selam dostum.
Ha.
Çok tatlı. Bay bay.
Biliyordum.
Ve düştü. Kızcağız düştü. Olabilir. Bisiklet. Biraz önce gördüğümüz, hani şu hayalini kurduğumuz o kocaman ev, hayran olduğumuz kocaman evin bakın nesi var bahçesinde. Su fıskiyesi var, minnacık göleti var. Evin çatısı da bu bu arada bakın. Etrafında rengarenk ağaçlar var. Benim oğlum bu evi bana alacak.
<laughs> Neden bizim öyle ya?
Ya çok güzel, çok güzel, çok istiyorum, çok istiyorum. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Güzel yakınsın okula.
Şimdi şöyle gördüğümüz güzel evleri, favorimiz olan evleri çekiyoruz. Şimdi şu evin fiyatı ne, ne kadar Buse'cim? Hemen açıp gösterebilir misin bize?
Gösterdim.
Buse de burada bir emlak uzmanı oldu bu arada. Şimdi şu evin sahibini, şu evin sahibi kadını çok kıskanıyoruz.
Ben düşünüyorum acaba emlakçı mı olsam?
Bakar mısınız kapısındaki arabalara? Ağacında böyle salıncak var. Kocası çok tatlı.
Basket potası var.
Evet, tatlı derken hani kocası böyle sürekli çalışırken görüyoruz. <laughs> Duyuyorsun. E, kocası, çocuk, iki tane oğul var bu evde.
Değil
Bir tane anne var, bir tane baba var.
Hı. Hangi evden bahsediyoruz?
Şundan. Şu evden. Bak çünkü çok geniş bir arazisi var.
Neredeyiz biz ya şu an?
Ağacı çok güzel.
Hı.
Ve geldik.
Şöyleyiz. Şu evden bahsediyoruz, doğru mu? üç yüz yetmiş bin liraymış. üç yüz yetmiş bin dolarmış. Ama tabii ne zaman satılmış ona bakmak lazım.
Şimdi satılsa yine dört yüz elli dört yüz seksen falan gider bu seçim. Var, o kadar gideri var. Bahçesi büyük Buse.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmış arkadaşlar bu ev. Ve bin dokuz yüz seksen sekizden beri evet bir satışı gözükmüyor.
Ben sekiz yaşındayken.
Yani şu andaki güncel fiyatı, evet.
seksen sekizden beri alan kişi burada oturuyor. Gökyüzüne bakar mısınız?
Şu andaki, evet.
Tatlış kadının evi.
iki bin on birde yüz doksan dört bin dolara almışlar.
Bedava Buse.
Ama on iki sene önce, on üç sene önce ve şu andaki güncel markete göre fiyatı da üç yüz seksen binmiş.
Bedava. Hı hı. Bu mahallede demek ki öyle. Çünkü geçenlerde de bir ev satılmış şu köşede. O da ne kadardı?
dört yüz seksen, dört yüz altmış beş. Senin az önce fıskiyesini çektiğin mükemmel ev bin dokuz yüz seksen altıda o araziye bir şeyler yapılmaya başlanmış.
Hı hı. Fıskiye'den başlamışlardır.
Evet ve orası da iki bin on birde satılmış. O tüm arazi iki bin on birde satılmış. Anlamadım nasıl olduğunu. Ama şu anda hazırsan şu anda bir milyon üç yüz binmiş oranın değeri.
Of.
Hani bu benim evim bir milyona değiyor.
Ama orası ev değil, orası malikane ve dev bir bahçesiyle, at koşturma yerleriyle falan filan.
Of. Uygun, alınabilir.
Ora, ha oradan başlıyor.
Evet, bu arada bu evin, bu evin fiyatının da pahalı olmasının sebebi ben şu an görüyorum kış bahçesi var. Ve balkonunda falan da şey var arkadaşlar.
Hı hı. İçeride.
Bahçesinde falan havuz var. O yüzdenmiş.
Peki bu güzel koku? Buradan geliyor.
Kış bahçesinde bak.
Buradan geliyor. Ve daha açmaya hazırlanıyor.
Şöyle birazcık koparsam kim görür ki? Aa, oradayız da orada orada orada. Gel Bunny gel. Ya bu kadar tatlı nasıl olabilirsin? Gel. Gel Bunny gel. Yuvası şöyle şurada bir yerde göstereceğim. Nasıl kaçıyor? Bir Türkiye özlemi geldi Buse'ye. Bir Antalya'yı anımsadı.
Geldi geldi.
Bir Antalya'ya gitti geldi.
Geldi geldi böyle içinden yakıyor.
Geldi bir Antalya'ya gittim geldim arkadaşlar ama yine de ben yine de buranın yazını görmek için sabırsızlanıyorum. Kimle konuşsam diyor ki buranın yazı çok güzel, yazı bekle, yazı bekle. Heyecanlıyım.
Ve son yirmi bir gün okul günü.
Daha da uzaklaşmak için farklı sokaklara gidiyoruz. İlk geldiğimizde bu sokaklara ilk girdiğimizde ne kadar korkuyorduk.
Neden daha fazla uzaklaşıyoruz?
Şu anda avucumuzun içi gibi biliyoruz. İşte her şeyin yabancılığı, hani ne derler, acemiliği çok e, tatlı aslında. En tatlı zamanları. Şu anda böyle bir kaşarlaştık bu sefer farkında mısın?
Ya burayı dıtlamak zorundayım. Küfür bile değil arkadaşlar ama o kadar iyi, çirkin bir kelime ki dıtlamak zorundayım ya.
<laughs> Şu evleri sevmiyorum bu sefer. Ay, hayır bizimle değilsin. Şunlara dönelim lütfen.
Ağlıyorlar şu anda. O evler ağlıyor.
<laughs> Al.